Yaran nasıl, iyi misin? Bir baksaydım ben ona.
İyi iyi. Sıkıntı yok. Ee, söyle bakalım Cihangir'in kızı. Niye bana bu kadar iyilik yapıyorsun?
Bana bir daha böyle seslenme. Benim bir adım var. Nehir.
Peki Nehir. Nereden duydun bana saldıracaklarını?
Boş ver dedim ya Ramo.
Söyle.
Sibel'den.
Sibel mi söyledi sana buraya gelip beni uyarmanı?
Aslında tam olarak öyle olmadı.
Tabii ya.
Babasını öldürmüşsün. Zorla evlendirilmiş seninle. Aslında böyle davranması için haklı sebepler var.
O mu anlattı sana bunları?
Abim anlattı.
Neyse bırakalım şimdi onu.
Onu. Adını bile söyleyemiyorsun değil mi? Yoksa hala onu unutamadığın için mi?
Hayır. Söylemeyi tercih etmediğim için.